Gaziantep'li şehit tankçı sözleşmeli er Mecit Demir, görev yeri Suriye İdlib, bulunduğu bölgeye Esad rejiminin yaptığı bombalı saldırıda şehit düşüyor. Babası çok küçükken vefat etmişti. Annesi ve dört kardeşiyle beraber yaşıyordu ama şehit oldu. Bu vatan için, bu bayrak için, bu millet için şehit oldu. Gaziantep'li şehit tankçı sözleşmeli er Mecit Demir, görev yeri Suriye İdlib, bulunduğu bölgeye Esad rejiminin yaptığı bombalı saldırıda şehit düşüyor. Babası çok küçükken.